Çatışmalar Ülkesi dördüncü bölüme hoş geldiniz. Du, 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 du. Alo Canberk.
Efendim.
Neredesin?
Ya benim işim çıktı biraz ya.
Ne zaman gelirsin dostum? Akşamdan beri seni bekliyorum ve karnım gerçekten çok kötü bir şekilde kazındı.
Ya dostum var.
Ben yiyeyim mi evde?
Ye sen.
Tamam dostum, hadi görüşürüz.
Güle güle.
Dikkat et dışarıda kendine. Bu şerefsiz askerler tarafından tehlikedeyiz bak.
Tamam.
Şurada ben durayım da en iyisi.
At silahını. At silahını.
Tamam. Tamam.
At silahını. Ben topuğuna sıkıyorum şimdi. Lütfen.
Ah! Adam sen gel silahsız demiş lan. Ah! Ufu. Ufu. Ah. Teslim ol lan.
Lan sen de doğru düzgün tut. Silahı böyle tutuyorsun. Ben şimdi bayıldım.
Gel lan. Gel lan buraya. Ellerini bağlayacağım lan senin.
Sıkmıyorsun oğlum sen.
Alo dostum, nerede kaldın? Nerede kaldın dostum?
Geliyorum, yoldayım.
Hadi ama çabuk. Çabuk dostum ya.
Tamam, geliyorum.
Dostum, burada işler hiç iyi gitmiyor. Beni kesinlikle dinlemen lazım. Adam evi bastı dostum. Bunu nasıl yapabiliyorsun? Hemen şu işini bırakıp gel. Tehlikedeyiz dedim sana.
Geldim dostum. Çok geciktim ben.
Nerede kaldın?
İşler çok yoğun dostum.
Nerede kaldın lan?
Ya var vurma. Lan insan dostum.
Gelseydin lan işini bırakıp. Ah!
İşim vardı dedim sana.
Ah!
İnsan hali. Aa!
Gömerseydim ne olacaktı? Ha?
Ben senin ellerini bağladım şimdi.
Lan dostumdan mı böyle yaptın?
Ha şimdilik. Geberseydim işler bütün kalacaktı, anladın mı? Asıl sen şerefsizsin. O askerleri atmasaydın beni gebertiyorlardı. Çünkü artık şanımızı anladılar, anladın mı?
Ya anlamıyorsun dostum.
Bizim onlardan kaçtığımızı anladılar. Asıl sen anlamıyorsun. Sana zarar vermek istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim artık.
Ne oldu?
Yolda geç kalmamın sebebi bir tane adam da beni vuruyordu. Sırtıma bir mermi girdi. Aa, aa.
Gerekli müdahaleyi sana yaparım dostum.
Beni başından beri dinleseydin belki bunlar olmayacaktı. Aa, aa, aa.
Rahatladın mı? Şeddid arıyor. Senin düşmanın. Ne cevap vermemi istersin? Al konuş lan.
İki dakikaya gebertmezsem seni, beni buraya gömsünler, tamam mı lan?
Şeddid. Bak. Şimdi, şimdi. Bekle Şeddid. İki dakika içinde seni arayacağım. Seninle bu operasyon yapacağım. Seni Şedid'e vereceğim. Sen içeri sızıp onların kökünü kurutacaksın. Dışarıdaki orduları da ben geberteceğim, anladın mı?
Anladım.
Şeddid. Evet, buluşma yerini söylüyorum.
Şeddid bizim dostumuz mu, kötü mü?
Kötü. Lan yat lan. Yat lan. Alo.
Ben karışmıyor muyum bu operasyona?
Karışacaksın, sus. Bizim özel petrol depolarımızda buluşacağım. Gözlerini bağlayıp oraya geleceğiz. Bütün adamlarının gözlerini bağlayacaksın. Senin de gözlerin bağlanacak. Anladın mı? Tamam. Orada benimle buluş. Sana bu it oğlu iti vereceğim. Kendin kaşındın Canberk Efendi.
Sen şimdi kötü müsün?
Hayır oğlum. Operasyona gidiyoruz Canberk. Seni onlara vereceğim ama köklerini kurutman için. En büyük düşmanının kökünü kurutacaksın.
Ha.
Gel bakalım, seni çözeceğim ama bana hiçbir şey yapmayacaksın.
Ha, ondan dolayı ben beni dövdün.
Evet.
Kötü hali gözükmemiş.
Gel bakalım dostum. Kalk. İyi misin? Kalk bakalım. Şşt, şşt. Şimdi ben şimdi sen gel şuradan.
Ben tüfekle geliyorum ben.
Tamam. Hadi sen gel Canberk. Oo, sonunda geldin Canberk Efendi. Gel bakalım. Bırak lan silahını.
Ben şimdi...
Alın şunun silahını. Gel lan buraya. Gel lan. Sağ ol Can, Can, Cansın Efendi. Otur lan şuraya.
Ben şimdi nasıl kurutacağım lan?
Bir şey değil şerefsiz, bir şey değil. Seninle iş yapmayı sevmem biliyorsun. Ama bu şerefsizi sana vermeye geldim. Evet, seninle bir anlaşma yapacağız tabii. Sana bu it oğlu iti bedava vereceğimi sanmadın herhalde. Şimdi bu adamı kendi petrol depolarınıza götürüp en üst ve en iyi timler, en kötü timlerin olduğu yere koyacaksınız. Ama on sekiz tane tim koyacaksınız. Bu adama da sadece bir mermisi olan bir silah vereceksiniz. Şartlarım bunlardır. Para, petrol, hiçbir şey istemem. Ama eğer bunları yerine getirmezsen o adamı unut ve yaşamayı da. Bu isteklerin güzel istekler. Tamam. Güzel. Şeddid bunu sevdi. Gel bakalım Canberk Efendi. Şeddid Canberk'i kendi petrol odalarına götürdü. Evet, senin ifadeni alacağız. Tamam mı? Anladın mı lan? Daha yaşatacağız seni.
Ben şimdi ne oluyormuş biliyor musun? Bu tüfek bir mermiliymiş. Şedid'in silahı daha fazla mermiliymiş. Ben Şedid'i dövmüşüm, sonra onun silahı ve tüfeği almışım. Tamam mı?
Evet. Evet. Nerelerde iş yapıyorsunuz?
Sen Şedid misin şimdi?
Nerelerde iş yapıyorsunuz lan?
Petrol ocaklarında C dört mayın ne ararsan koyuyoruz, adamlar uçuyor havaya.
Güzel. Cansın ne işe yarar? Ne haber? Sana ne şekilde yardım eder? Sen ona ne şekilde yardım edersin?
Operasyonlarda yardım ederiz birbirimize, bomba düzeneklerinde yardım ederiz.
Güzel. Uyuşturucunuz var mı?
Maalesef yok.
Bravo, adamsın. Evet.
Ee, sen çok oldun.
Kafanı çevir.
Artık sizden çok oldum ben Şedid'miş. Başlarım senin adamına da sana da. Elveda Şedid Bey. Benim
Kardeşim, iyi misin? Geberttin mi Şedid'i?
İyiyim. Bir tane daha.
Geberttin mi Şedid'i?
Evet. Adamın birini öldürdüm.
İyi.
Ama ses gitmesin diye bakıyoruz biz bunu.
Oh, oh kardeşim. Kardeşim.
Dayan. Dayan.
Dayan. yüz on iki nerede lan? iki.
Bay bay kardeşim.
Alo, alo, merhaba arkadaş. Hadi lütfen gelin lan. Şimdi seni